Turbo hangisi? Turbo var mı?
Shift değil mi? Burada turbo var mı ki harbiden?
Bakayım. Şu an ses sesine bakıyorum da.
Vay insan cahil kalmasın ya. Bu nedir? Yok abi. Şu an basmıyor gibi. Başka bir tuş olabilir.
Ha.
Lan ne oluyor?
Aha!
Hain insanlar.
Bot sesi gibi.
Bot var mı ya?
Bot çok az ya. Ama bak yukarı çıkıyor abi. Bunun de kıyafeti falan niye Ersin abi böyle gitme.
Ha.
Lan ne oluyor?
Tek sprey.
Uy.
Uy!
Helal.
Asist bak ulan çaldın ya.
Aa Boris.
Oy! Uy
Ah!
Abi atlayacağız.
abi öleceğiz ha.
Lan çok fena geliyor. İn in in.
Yukarı çıkıyordur ha adam. Kesin önümüze geliyor. Abi biri ıslık çalıyor, ikincisi diğeri de bomba atıyor. Bu adam burada bir yerde.
Aa burada burada. Kardeşim nereye baktın?
Altta fight var.
Uy!
Diğeri nerede?
Bir baygın daha. Bayılttım abi önümüzde.
Oo tamam, bagisi falan var. Bunlar kapışıyor. Aha. Tamam baygın. Ağaç arkası.
Vay baygınmışım ya.
Şu aşağıda adam mı gördüm ben?
Bak sıkıyorlar zaten ya. Skop var mı kardeşim? Oha bunun skopu yok, niye yok? Lan yoksa gözükmüyor mu? Yok gözükmesi lazım.
Abi şu ağacın orada adam yok sanki.
Abi drop var orada. kırk tarafında drop var.
Ya bu ne, her kimsede yedi altmış iki yok ya.
Abi çok uzak bence ya.
Ay yakın.
Barış gitme istersen ya. O kadar.
Tamam öldü.
Oo burada baya bir adam ölmüş.
Ha finish. Okey okey.
Sonuncuları da herhalde.
Belki. He.
Eldiven aldım.
Dur. Ben aracı getireyim.
Tamam. Geliyorum o zaman. Alan geldi ha. Alan geldi. Oha iki buçuk dakika var.
Öğreneceğiz. Oha niye böyle kasıyor?
Barış biz birinci şahıs gidecekmişiz.
Abi vallahi benim için çok güzelmiş.
Çok fena kastı ha.
Ne ben ben de kasmıyor hiç.
A V M var abi, alacak mısın?
A V M. Kalsın sende.
Oy al bence abi.
Skopsuz kullanmıyorum kardeşim.
üç x var abi.
Çek olur gibi.
Bence bir al abi ya, sesi çok iyi biliyor musun?
Ha, Boris kimle kapışın?
Uzatılmış falan var mı Barış?
Evet abi.
Bende uzatılmış var.
Abi altta adamlar var.
Oha ne oluyor lan?
Ay.
Hain insan emin yok. Onu araçla vur onu. Nerede o?
Ersin abi kör oldum. Sağda. Sağda kalabalık kalabalık.
Lan! Aa!
Bir baygın.
Boris.
Geldim abi.
Birini baydım ha onlardan.
Tamam.
Oynayalım mı?
Boris gel gel.
Bir daha bir tur daha. Bir tur daha Ersin abi.
Geldim.
Sağ alttan git. Sola çık bu sefer.
Lan canım az ya. Aa gördük gördük adamı bak bak.
Aa sola mı?
Bak gördün mü? Hain insan bekliyor.
Göremiyorum şu an. Bir dur istersen vuralım abi.
Bekle. Tamam dur dur.
Adamı göremiyorum şu an.
Taş mı acaba?
Aynen taş.
Taş var abi.
Evet.
Bomban var mı Ersin abi?
Var. Aynen.
Baygın biri.
Ben oynuyorum.
Bayıldı artık.
Ay. Arkada tepede var. Bu Türk galiba, beni bitirmeye çalışıyor.
Bekle. Ay biri daha var.
Sol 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 Ersin abi yukarıda var.
Bir daha var abi.
Bu beni baydı zaten.
Aa bayıldım. Yapma be.
Ya.
Öndeki baydı sandım.
Ah be. Barış onu görüyor musun?
Yok.
İşaret atılmıyor değil mi?
Benim buraya geliyor. Lan bana sıkıyorsun.
Aynen taşın arkasında. <laughs>
Yok abi adama sıkmıyor.
Abi,
Taşın arkasında. Lan sürünsene. Hain oyun gitmiyor mu?
ben öldüm de ba- şey Ersin abi kurtarma şansım var. Bakayım kaldırıyorum.
Helal lan.
Öldü.
Bitti mi?
Öldü öldü.
Beni tutman lazım. Hayır.
Ay Mustafa'ya yetişeceğim mi?
Abi geliyor. Geldim geldim.
Süpersin hadi.
Hadi.
Tuttu tuttu tuttu.
Hadi.
Tuttu tuttu tuttu.
Adamsın.
Tamam.
Heh.
Tamam çok güzel.
E, takım oyunu ya.
<laughs> Alan geliyor abi, takım oyunu bitecek birazdan.
Yapma. Yok yok vurmaz o kadar.
Vallahi alan geliyor. Sallama bak ya. Güzel de sıktı ha.
Ee, benim hassasiyeti ayarlamam lazım. Kesinlikle burada hassasiyetim. Olan delikanlı var mı?
M yirmi dört var. Ne abi?
Orada kit var mı?
Var. Al.
Kit var.
Al üç tane attım ben buraya. Bende var zaten.
Abi komp falan full eklenti var burada.
Hmm, dört x kullanabilir miyim?
Lan bu niye atmıyor eklentileri? altı var abi.
Abi sekiz x var. sekizi aldım ben yanıma.
üç tane kit bıraktım ha, al onları.
A V M'yi alalım abi.
Ee, kit nerede? Öleceğim. Heh.
Bıraktım oraya iki tane.
Tamam. A V M'yi mi bıraktın?
Yok A V M'yi alalım.
Ee, bu arada dört x'im var. Bak burada A V M kullanılır bununla. Nereye bıraktın Boris?
Yok sekiz var abi. sekiz var.
İleride mi?
sekiz var sekiz.
Drop'ta abi drop.
Ha sekiz var. Okay bro. Ee, tamam.
Araç.
Başka yok muydu ölü ya?
Aa araçta vuruluyormuş ha. Ben burada bana şey dediler, araçta vurulmuyor dediler ama.
Abi güzel gidiyor aynen.
Ya aslında sıkıntı onlarda biliyor musun?
Aynen.
Onlar vuramıyor abi. O yüzden.
Bekliyordum ben. M yirmi dört var.
Bence bu aracın tekerleği gitmiş bu.
<laughs> Eyvallah.
Tekeri mi gitti?
Ay!
Oo, oha öldüm öldüm lan.
Ne oldu lan?
Abi nasıl duruyor?
Aa!
Adama bak beni
<laughs>
Ezdin
ezdi ya.
Yanlış.
mi?
Barış bir tane kit ver şimdi.
Kardeş şoförlük ayrı bir şey ya.
Abi dur.
Bak şimdi gel.
Allah harbiden abi bu nedir ya?
Ee,
Ersin abi binecek geri geri bizi ezecek dur.
Abi niye atamıyor?
gel gel. <laughs> Aa. Ne var?
A V M götüreyim mi?
Aynen A V M nerede?
Ee, bu ne? Abi buradan tarif edemiyor musun? Neredeyim? Ha, sağ tarafta.
Burada mı? Sağda değil mi?
Biraz daha sağ.
En son burada bir yerdeydin.
Hala alan dışında sıkanlar var ha.
Yüz tarafından doksan tarafına doğru.
Oo, Turjado birini tavaladı.
Altta abi. Yani on beş.
Heh, gördüm gördüm. Şu değil mi? Bak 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 bir tane.
Drop'ta mı?
Altta altta tam altımız.
Bak bu.
üç yüz elli. Aa, bunu görmedim ben.
Bu farklı.
Ha.
Bu farklı.
Çektin o set üçü.
Canıma basayım.
M G üç.
Var mı? Hadi
M
Ne?
bakayım.
G üç ne ya?
O neymiş?
Bilmiyorum ki abi.
yedi altmış.
Aşağıdaki şeyde galiba abi A V M.
Ee,
Lan burada drop.
Aynen aşağıdaki grupta.
Arabayı unutmadım.
hadi gidelim.
Abi bir saniye.
Bak.
Oo bende hiç sis yok ha. Bir tane alabilir miyim?
Bende bir adet var.
Ölmeyin diye. Kask yelek aldın değil mi Ersin abi?
Bir saniye
Aldım aldım.
Tamam A V M var burada.
sekiz atıyorum.
Okay bro.
Ay, araç koyuyor.
Araba gidiyor.
Dur ona bir vuruş atacağım da.
Abi.
sekiz x nerede?
Bende değil abi.
Burada yerde. Tam altında.
Barış sağ tepeden git.
La Boris!
Abi bu nasıl bir yer ya?
Vur atla gidelim artık Boris.
Ay. Ah.
<laughs>
Tepeden gidiyorum.
Oy bunlar kalabalık ha.
Aynen aşağıda. Sol altımızda mı?
Nereye gideceğiz abi biz? Koşsak mı araç artık? Bence koşalım.
Biraz daha yaklaşıyorum.
Evet araç sesi çok geliyor ha.
Aa önümüz dur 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 dur. Arkadan da geliyor.
Ay. Koş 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 koş.
Bunlar öldü.
Bitti. Ha, aynen.
Yukarısı bitti mi?
Aynen bitti bitti.
Abi bir sprey at. Üf, bebeğim.
Bak mesela benim hassasiyetlerim falan ayarlı değil ya. Lan Boris.
Açtan geldi. Abi beni baydılar arkadan.
Aa Boris ee, burada smoke atayım da sana kafana tam.
Abi Barış galiba ölecek.
Bekle bir. Ah be Boris. Alana doğru koşarız bundan sonrasında ya.
Abi yerler ne kadar güzelmiş. Aynen. Alan yakın.
Ay beklesinler, A V M geliyor kardeşim onlara.
Abi iki yüz on tarafına iki kişi geçti o ağaçlara. Solda da biri var.
Yani biz alana sokmasak bunlar gidemeyecek zaten.
Biz e, alanın ucundayız şu anda.
Ne?
Oo sollu gelmiş. Ay be.
O zaman sağlı da biri açılıyor. Açılmış sağ.
Yakın mı abi?
Taş. Aynen en sağ taş.
Bu body miydi benden? Gözükmüyor şu an.
Ya soldaki sıkması.
Nerede abi bu?
İki body yedi. Şu taşta e, iki yüz beş taş var ya.
Ha gördüm.
Biri de sağdaki taşta. Sol ne oldu Ersin abi?
Bekliyor, arkamızdan gelecek o.
O kesin gelecek bu arada. Bir baygına gelir o.
Ah be. Şu baymam lazım da. Hadi lan.
Barış orada yatabilir misin? Ses duyunca söyle bize.
Arkamız gelecek.
Bu alanın bayağı dışında kaldı bu adam.
Buradan oraya atmadım mı ben ona peki?
Alan, alan dışı kaldı abi bu. Koşuyor. Ya sol sıkıyor.
Ee, sol ağaç arkası falan mı?
Aynen. Soldaki ağaçta gördün mü?
Aa dur onu alırım ben.
Onu bayarsam biter o Ersin abi oyun. Dört kişiler bu arada.
Tamam bende bende o. Bende. Lan çekil. Ay sana vurdum.
Bana vurdun ya. <laughs>
O sağa geç, sen sağdakilere bak. Ben onu alırım.
Tamam. Kullanmamız lazım.
Tamam biri bayıldı ya. Ulan sonunda be.
Hangisini baydın Ersin abi?
En sol. En sol. Ay.
Abi sağımız gelir.
Sağımız neredeydi Boris?
En son iki yüz seksen beş tarafına açıldı.
O
Sargısı olan var mı?
var abi. Bir tane.
Arkadaşına geçti.
Attım abi.
Arkadaşına geçti de. Alan dışı değil mi lan?
Sargı attım sağında. Gel.
Ya sağ tepeye gelmiş. Helal.
Ay öldük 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 öldük.
Koşmanız lazım. Koşmanız lazım.
Kesin öldük. Aa!
<laughs> Çıktın mı?
Oğlum hiçbir şeyim yok. Basacak hiçbir şeyim yok. Aa!
Ah be Ersin abi. <laughs> Güzel güzel. Bence çok iyi oyundu. Abi nerede bu?
Oo kardeş. Bir şey geliyor ha.
O ne abi? Bir şey uçuyor ama. Drop mu acaba?
O aynen drop gibi bir şey ama geniş çaplı böyle.
Abi planörde olabilir.
Fena bir şey indirecek. Direkt konteyner olarak.
Oo, alttan iki tane adam geliyor.
Aa adamlara bak. Aynen hain insan var.
Lan! Botçuk mu bu?
İki tane adam abi, nasıl bot oluyor ki?
Ha sonunda. Bir de dayak yiyecek.
Bot mu?
Bottur bence ya.
Tamam bunlar bot. Aa bunlar bot herhalde abi aynen.
Lan botlara bak.
Böyle bot mu var?
Nasıl?
Abi karşıda karşıda bot değil.
Oha bak bak.
O bot mu ya?
Nerede Boris?
Bot, bot herhalde abi.
Botçuk botçuk. Bunlar botçuk ya.
O da mı bot? Ha.
Aynen.
O bizi tarayan bot muydu öyle?
Burada bot var mıydı ya?
Taradı mı bizi bilmiyorum ki.
Biri taradı sanki.
Botları da güzelmiş.
Herhalde silahları var.
<laughs>
Lan adam geldi lan. Al bot.
Yere atıyor.
Bot değil mi?
Niye full bot var?
Galiba. Bu da bot değil mi? Bu bot.
Arkamızdan geliyor bak bak.
Aa, önümüzde bir tane daha bot var.
Aa.
Aa adam gerçek.
Bot değil.
Nerede? Sanki üstümden adam geldi. Oh. Oo bu gerçek.
Evet evet.
Nereden sıktı o bana? Biliyor musunuz?
Bilmiyorum ki.
Evin içinde.
Kapı kırılıyor mu? Kırılıyor.
Abi şimdi.
Evin içinde bir yerde. Nerede bu ya?
Ay.
Pusmuş mu?
Sağında abi.
Ay arka arka. Lan kim sıktı bana?
Nerede? Oo! Lan!
Yukarıdaki yukarıdaki üst kat abi.
Üst katı nerede bunun?
Bekle bekle.
Ben içeri girdim, alt kata iniyorum Ersin abi.
Üst katta kim beni taradı demin? Tap gel bakayım kardeşim.
Evet evet, oradaki üst kattaki taradı. Ben buradan kaldım.
Bekliyor mu bu?
Yo yo öldü, onu baydım ben. Karşı bina, Barış'ın binası.
Aa. Orayı
Barış orada ya adam.
Lan görmüyorum ya.
Aynen orada.
Aa gördüm.
Bay... Ne oldu?
O oyuncu geldi sonunda öldü ya.
Ha. Buradaki baygın nerede?
Şöyle.
Görmüş olabilir.
Şurada.
Nerede Boris? Aa bak şunu loot, şurada lootluyordu abi.
Haritada işaretli.
Şurayı lootluyordu en son.
Lan bu eve mi gitti acaba ya? Sola doğru gidiyordu.
Aşağı inmiş o.
Abi evde evde. Burada.
Yo senin dediğin farklı galiba ya Boris.
Ha, park. Ha olabilir abi.
Aa burada.
Aynen evde Ersin abi.
Oha.
İnşallah. <laughs> Ya. Ersin abi inşallah.
Çok tepmiyormuş ama ya. Oh bro. Umarım sana düşmem ya. Şöyle ona doğru yaklaşalım mı? Boris gel, gerçek adam var.
Gidelim.
Gidiyorum.
Canım gitmesin.
Nereden atıyor ki?
Ee, görmeye çalışıyorum. Evet, biraz daha sağ tarafında. Evet, beni göremiyor.
Ay bu ne?
Tepenin arkasında bir yerde.
Ben hala göremedim.
Ona bir güdümlü atabiliyor muyum? O kadar yakın mı? Bir kör atacağım.
Aa o, o, o kadar mı uzak oraya?
Adam burada.
Sen yerini biliyor musun Ersin abi?
Yo.
Bana atıyor bir yerden ya.
Bu abi de geri gidiyor galiba ya. Burada bir yerde olması gerekiyor onun.
Yatıyor olmasın abi.
Bu sıkan o galiba ya. S L R.
Kaneti atıyordu ama. Tamam. Ya nereden atıyor?
Aa tamam. Düştü. Bayıldı o. Aa bak biri daha oradan atıyor değil mi?
Aynen abi.
Ay şu taşın arkasında. Lan mermim var mı ya?
O yukarıdaki taşta değil mi?
Bu da baygın. Yukarıdaki taş kaldı bir tek.
Aynen bana atıyor şu an.
Canımı basacağım. Kardeş helikopter geldi ha. Bu bir şey değildir inşallah.
Ay bomba geldi. Sonra gitme gitme.
Gördüm gördüm. Oy çok güzel bomba atmış.
Arka bir yerden.
Nerede bu?
Arka açılmış herhalde.
Ay oğlum sana sıktım.
Ay bana sıkarsın abi korktum ya.
Adam sıkacağım diye. Son adam değil mi? Oğlum tepeden kimse çıkmasın bak. <laughs> Ya dedim yatarak herhalde bizi düşürecek ha orada. Hain insan.
<laughs>
Yere yatmıyor. Bak hele. Çantamız. Hepsini topladım.
Alan dışıyız.
Aslında tepede daha iyi görürüz ha adamların yerini değil mi?
O tepeye çıkılmaz ki abi.
Yok çok çıkmayacağız da böyle kenardan kenardan alandayız zaten.
Çıkılmıyor herhalde.
Hı.
Aynen görme amaçlı. Bak şu taşlardan mesela.
Şu an ben, ben sizi göremiyorum ha. Adam sizi nasıl görecek ki?
Değil mi? Harbi ha.
Tepede gölge falan gözükmüyor.
Enes. Kaç kaldı? Lan bir kalmış değil mi?
Peki.
Bir bir.
Bizi de hesaplıyor.
Aynen.
Okey. Hadi kardeşim. Solo squad.
Evim, evin birinde yatıyor kesin. Abi gözükmüyor. Evin birinde yatıyor.
Değil mi?
Ha.
Attın bize o pusuyu. Aa, tepede olmasın bu ya?
Nerede? Ha.
Tepede olabilir ya. Belki de.
Oraya çıkılıyor mu ki?
Daha fazla çıkılmıyor abi.
Oo, alanı buraya verdi yine.
Lan kayıp ölmedik mi? <laughs>
Abi galiba öleceğiz. Şuradan atlamadık.
Ben denemeyeceğim.
Sol. Ne ya? Ben evlere bakayım ya.
Botçuk olmasın ya bu.
Bence değildir. Aa o evde evde de önümüzdeki ev abi.
Bu mu?
Aynen.
Fırlatabilir yok mu?
Buradan çıkılabiliyor bu arada merdivenden.
Nerede? Merdiven?
Abi şu yan taraf. Gel abi şöyle. Şurası.
Oo, adam sisli. Allah! Bomba attı.
Siz siz.
Ha, sis mi? Aynı insan. Bu ne lan?
Bu ne yapıyor?
Oyun tamamlandı. Şöyle toplayayım da lootları.
Şöyle.
<laughs>
<laughs>